Herkese merhaba arkadaşlar. Suzan, Elif bayıldıktan sonra Elif'e ne yapacak? Çünkü Suzan, Elif'in konuşmasını engellemek için bir şeyler yapması gerektiğini söyleyecek. Sahra, anne ve babasının sevgisini kaybettiğini düşündü. Daha doğmamış olan kardeşini kıskanmaya başladı. Bakalım Orhun ve Hira Sahra için neler yapacak? Videoya devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Elif, Suzan ve Nejat'ı birlikte gördü. Suzan, Aziz'in her şeyi öğrenmesinden çok korkacak. Elif gördüklerini anlatacağını söyleyince maalesef şeytan Suzan Elif'in kafasını vazoya indirdi. Orhun ve Hira, Sahra'nın doğacak kardeşini kıskanmaya başladığını fark edecek. Orhun ve Hira son zamanlarda Sahra ile yeterince ilgilenmediklerini ve Sahra'nın yanlış düşüncelere kapılmasına neden olduklarını düşünecek ve üzülecekler. Orhun ve Hira Sahra'yı mutlu edecek ve Sahra'nın kardeşini kıskanmasını engelleyecek bir sürpriz hazırladılar. Orhun ve Hira gerçekten harika anne ve baba olduğunu bir kez daha gösterdiler. Bu harika aile için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Suzan, Elif'in Aziz ile konuşmasını engellemek için her kötülüğü yapabilecek bir durumda. Suzan, Elif'in elini ve ağzını bağlayacak ve Elif'i şimdilik odasında saklamaya çalışacak. Suzan'ın bankadan krediyi alabilmesi için birkaç güne ihtiyacı var. Suzan parayı alıncaya kadar Elif'in Aziz ile konuşmasını engellemek isteyecek. Aziz bir an önce Elif'i bulsun ve Aziz Suzan'ın bugüne kadar yaptığı tüm kötülükler için Suzan'ı mutlaka cezalandırsın. Suzan Elif'ten tamamen kurtulmak için Elif'i kesinlikle öldürmeyi düşünmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Suzan bankadan parayı aldıktan sonra Nejat ile birlikte kaçmayı planlıyor. Aziz Elif'i görmeyince merak edecek. Suzan ilk önce bazı bahaneler ile Aziz'i Elif'in odasından uzaklaştıracak. Aziz yeni mobilyalar almak için Elif ile dışarı çıkmaları gerektiğini söyleyecek. Aziz Elif'in evde olmadığını düşünmeye başlayacak. Suzan Elif'in evlenmekten korktuğunu ve evden kaçmış olabileceğini söyleyecek. Suzan biraz vakit kazanıp evden kaçmaya çalışacak. Bence Elif'i Akif amca bulacak. Diğer tarafta Orhun sevgili ailesiyle harika vakit geçirirken Eylül yataktan kalkamadığı için çılgına döndü. Eylül'ün merdivenlerden düştüğünü gördüğümde ilahi adalet yerini buldu diye düşündüm. Umarım Eylül her zaman kendi kurduğu tuzaklara düşer ve Eylül'ün kötülükleri artık ortaya çıkar. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşın lütfen.